Merhaba Cep Hastanesi takipçileri. Bugün sizlere Samsung telefonlarda takılan parçanın orijinal olup olmadığını nasıl anlayacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar, bu telefonun bataryası değişti ve orijinal bataryayla değişti. Şimdi arkadaşlar, mesela telefon alacaksınız ve şüpheleniyorsunuz bataryası orijinal mi, ekranı orijinal mi? Bunun için bir test ayarı var. Geliyorsunuz buraya. Yıldız 2 2 6 3 yapıyorsunuz. Bir dakika, böyle de değil. Ben de karıştırdım. Yıldız kare 2 6 6 3 kare yapıyorsunuz ve böyle bir test ekranına geliyorsunuz arkadaşlar. Bu test ekranından TSP FW Update yazıyor yukarıda. Buraya basacaksınız ve aşağıda gördüğünüz üzere bekleyin diyor. Kapatmayın diyor. Burada bize pass demesi lazım. Başka bir şey derse telefonunuzda orijinal olmayan bir parça var demektir. Gördüğünüz üzere test yapıyoruz şu anda. Ve bize update complete pass dedi. Testimizden geçti. Dediğimiz gibi arkadaşlar, biz buna bataryasını değiştirdik. Orijinal batarya takıldı ve gördüğünüz gibi testlerden geçiyor. Siz de Cep Hastanesi'ne gelerek Samsung telefonlarda orijinal batarya, orijinal ekran değişimi yapabilirsiniz. Ve eğer telefon alacağınız zaman orijinal olmadığından şüpheleniyorsanız bu testi yaparak orijinalliğinden de emin olabilirsiniz. Cep Hastanesi olarak hepinize iyi günler dileriz. Abone olmayı ve videoyu beğeni atmayı unutmayın.